Ne haldesin diye sorma. Gülemedim senden sonra. Yaz mı geldi, kış mı geldi, bilemedim senden sonra. Yıllar geçti bin dert ile, gönül kuşu gelmez dile. Gülistan'dan bir gül bile deremedim senden sonra. Hasret derin onmaz yara, güneş sönmüş hep kapkara. Gecelerden sabahlara eremedim senden sonra. Ne yaprağı ne çiçeği, ne maviyi ne pembeyi, senden başka hiç kimseyi sevemedim senden sonra.